Nereden nereye? Yani gerçekten Star'ın 4. sezona baktığımda içimden sadece bunu söylemek geliyor. Nereden nereye? 4. sezon bana göre o kadar kopuk, o kadar anlamsızdı ki yani ilk izlediğimde bile beğenmemiştim. Olayları çok oldu bittiye getirmeleriyle, karakter ilişkileriyle adeta alay etmeleriyle, bir bölümün diğer bölümle çelişmesiyle falan berbat bir sezondu. Başka bir şekilde anlatmak gerekirse bu sezon bence ne anlatmak ve ne olmak istediğine karar verememiş. Aslında bunu dizinin bütün sezonlarında hissediyorsunuz ama bu sezonda fark etmemek imkansız, yani gerçekten imkansız. O zaman bakalım yani 3. sezon felaketinden sonra Darren ve Dominic 4. sezonda nasıl bir hikayeyle karşımıza çıkmışlar. Kısaca anlatmak gerekirse ilk bölümlerde Star annesini bulmaya çalışıyor. Bu konu çözülünce de Mewni'deki canavar ırkçılığına çözüm getirmeye çalışıyorlar. Benim de ilk değineceğim konu bu işte. İlk 3 bölümü ayırırsak geriye kalan bölümler bu iyi işlenememiş ve klişe konsept üzerinden ilerliyor. Yani bilmiyorum, bu canavar sorunu 3. sezonun bir yerinde çözülebilirdi. Yani gereksiz bir filler bölümünü atarlardı. O bölümde Star Woman canavarların temsilcisiyle böyle artık canavar ve Mewni insanların eşit haklara sahip olacağını resmileştiren bir anlaşma imzalarlardı. Ve böylece bu konu çözülürdü. Koca bir sezon bunu izlemek zorunda kalmazdık. Ya şimdi diziyle ilgili konuşmak istediğim çok fazla konu var. Yani çok fazla. Ve merak etmeyin, bunları madde madde anlatıp bitireceğim. İsterseniz hikayede gözüme takılan olaylardan başlayalım. 1. Kötü Eclipsa ve Globgor olayı. Nereden başlasam ya? Nereden başlasam? Bir karar veremediler. 3. sezonu da katarak söylüyorum. Eclipsa ve Globgor'la ne yapacaklarına karar veremediler. Bir sahnede tamamen masum ve haksızlığa uğramış bir şekilde resmedilmiş görüyoruz onları. Sonra birden tuhaf bir ambiyansla sanki dizinin asıl kötüleriymiş gibi gösterildiklerini görüyoruz. Neden? Yani bu maddelerde ilerlerken sık sık bu soruyu duyacaksanız, yani neden? Neden Eclipsa'yı ve Globgor'u bir iyi bir kötü olarak gösterip durdunuz? Yani bir örnek üzerinden gidelim. Spider-Byte ailesinin geldiği bölümde yani ailenin Globgor'un yaptığı korkunç şeylerden bahsettiklerini ve Eclipsa'nın Globgor'un Mewni kralını yediğini söylediğini izlemiştik. Ama Globgor özgür olduktan sonra bu konular bir daha açılmadı ve biz tam olarak neler yaşandı öğrenemedik. Yani söylenen ve yapılan ya da ambiyansın herhangi bir temeli yok. Yani belki anlatılanlar yalandır diyeceğim, bilmiyoruz ki. Emin olmadığımız gibi dizi arka planda bunlar doğruymuş gibi gösteriyor müzik ve atmosferle ve bunu karakterleri görmeden önce bir kez yapsa tamam. Ama bunu karakterleri gördükten ve tanıdıktan sonra devam edince kafanız karışıyor. Dizi bana bu karakterler başta kötü dedi, şimdi iyi gösteriyor, sonra tekrar içten içe kötüymüş gibi davranıyor. Neler oluyor diye sorgulamaya başlıyorsunuz. Benim takıldığım nokta da burası. Yoksa bir kişinin kötü resmedilip sonrasında iyi olması fikrine karşı değilim.
2. Eclipsa'dan açıldıysa buradan devam edelim. Galiba 12. bölümdeydi. Değneğin içini konu alan bölümde dokunduğu her şeyi yok eden bir büyü vardı ve Eclipsa'nın en güçlü büyüsü olduğunu öğreniyorduk. Burada sormak istediğim birkaç soru var. Büyünün yok ettiği bazı büyüler görmüştük. Bu Eclipsa'nın yok olan büyüleri tekrar kullanamayacağı anlamına geliyor mu? Bu büyünün kertenkele öldürme sihriyle olan farkları nedir? Bu önüne çıkan her şeyi yok eden büyü 3 sezon karşımıza çıkmazken neden bu sezonda birdenbire ortaya çıktı? Bu iki sihir aynı da biz bir şey mi kaçırıyoruz? Çok soru birikti değil mi? Her biri farklı konuları ele alıyor ama hepsi bir konuda birleşiyor. O da dizinin bu soruların bir tanesini bile cevap vermemesi. Önceki birkaç videomda söylemiştim, yine söylüyorum. Yani yan içeriklerde açıklanıyor mudur bilmiyorum. Ama bence bu bir eksi. Senin bu sorulara dizide cevap vermen gerekiyor. Bir eser varmış, bu eseri tüketince konuştuğumuz bu eser daha iyi oluyormuş. Bu beni ilgilendirmez. Ben bu videoda Star'ın 4. sezonu kendi içinde değerlendiriyorum. 3. Kelly Marco ilişkisi. 3. sezonda yavaş yavaş geliştiğini gördüğümüz, aslında bu cümleyi biraz açsam iyi olacak. Ayrılık problemleri yaşayan ve ne zaman görsek depresyon içinde yüzen Kelly'nin Marco ile dans ettiğini, birlikte takıldıklarını, Ponyhead Show'da yemek pişirdiklerini gördükten sonra 4. sezonda izlemesi keyifli olan nadir bölümlerden biri olan Kelly's World bölümündeki ayrılık arkadaşı oluyorlardı o bölümde. Neden bir anda izlemesi keyifli olan ve iyi işlenmiş bu ilişkiyi bitirdiniz? Bunu neden yaptınız? Dizinin devamlılığına hakaret eden bu kararı kim verdi? Ya da şöyle mi sormalıyım? Kim verdirtti? Aklıma bir şey geliyor ama neyse. 5. Kanlı Ay laneti. Evet, işte bu kısım Starco'cuların beni öldürdüğü kısım.
This is the part where he kills us.
Hello, this is the part where I kill you.
Diziyi izlerken sürekli sorduğum bir soru vardı. Neden bunu yapıyorlar? Neden illa Starco olmak zorunda? Yani yine de iyi bir şekilde bağlayıp bitirseler kabul ederdim. Bunu yapmak yerine Marco ve Star'ı neredeyse tüm seri boyunca ruhlarını zorla bağlayan bir lanete maruz bıraktılar ve buna aşk dediler. Kanlı Ay laneti yüzünden Disney'in internette en iyi Starco anları diye paylaştığı videolardaki sahnelerin %90'ının gerçek olmayan zorlanmış duygular sonucu ortaya çıkmış garip anlardan ibaret olduğunu kabul etmek tabii ki zor olmalı ama burada kızmanız gereken ben değilim. Kızmamız gereken bunu yazan senarist, bakıp onaylayanlar ve yayınlayanlar. Ya Starco'yu gerçekleştirmek bu kadar zor muydu? Bazen düşünüyorum ben de. Yani ilk sezonlarda Jackie'yi karıştırmayabilirdiniz. Tamam diyelim karıştırdık. Bu hatayı yaptık. Bir aşk üçgeni başlattık. Ya bunu çözmek çok mu zordu? Ya ne bileyim pijama partisi bölümünde ya da başka bir bölümde Jackie Marco'nun hoşlanmadığı bir şeyi sevdiğini söylese, Marco da ne bileyim Jackie'ye olan hisleri kaybolsa bunun sonucunda, ne bileyim Marco direkt Jackie'den red yese, Starco'yu daha erken alıp işleyebilirdiniz. İkinci sezon videosunda şunu söylemiştim hatırlarsanız. Tüm shipçilere oynayıp diziyi Aşk-ı Memnu'ya çevirdiler. Evet, bunu yaptılar. Sonunda ise resmileşen tüm shipler teker teker diziden kaldırıldı. Elimizde sadece Starco kaldı. Yani neden? Madem amacımız en başından beri Starco'ydu, bunu daha sağlıklı, mantıklı ve düzgün biçimde yapsaydık.
Ya bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama dizinin şu anki ship durumu beni korkutuyor. Fanartlardan bahsetmiyorum bile. Çünkü oraya gidecek olursak geri dönüşü olmayabilir. 6. Mina'nın ordusu. Neden Mina'nın final sezonunun kötü seçildiğinden hiç bahsetmiyorum. Ellerinde Toffee'nin akıl hocası olan seti kullanabileceklerinden de. Benim değineceğim konu Mina'nın bir tane Mini şövalye zırhı parçası bulmak için Mina'yı karıştırırken nasıl bir ordu dolusu zırh parçası ve kendi ordusu için bu kadar insan gücü bulabildiği. Soruyorum nasıl? Yani yine cevap bende değil ve artık bu sinir bozucu olmaya başladı. Yani kopyalama büyüsü kullandılar diyeceğim ama hayır. Yani sihir yok olduktan sonra zırh parçalarının yok olmadığını görüyoruz. Ya buna ne demeliyiz? Artık saçmalamaya başladılar demekten <laughs> başka bir şey bulamıyorum. Yani size soruyorum, Mina bu kadar zırh parçasını ve insan gücünü nasıl buldu? Hadi diyelim bir şekilde buldu. Dizi bize bunu niye hiç göstermiyor? Yani Mina'nın sadece tek bir zırhı tamamlamaya çalışırken görüyoruz. Doğal olarak final bölümlerinde karşımıza çıkacak bir zırhlı kişi beklerken birden ırkçı ordusunu görüyoruz. Yani amacınız şaşırtmaksa çok ucuz bir taktik kullanmışsınız gerçekten. 7. Moon'un ihaneti. Plot twist iyi kullanıldığına kabul edebildiğim bir teknik ve buradaki kötü kullanılmasına güzel bir örnek olmuş. Bir kere bu davranış Moon'un karakterine tamamen zıt. Yani 3. sezondaki olaylar yüzünden Eclipse'ye ihanet etmek istedi diyeceğim ama Eclipse özür diledi. Zaten Moon da kabul etti. Kendi kızını tehlikenin içine atacak biri değil. Bu yüzden 2. sezon finalindeki kapışmaya Star'ı çağırmadı ama hala Mina'nın ordusunu kullanmaması saçma. Burada Star ve arkadaşlarını tehlikenin önüne attı. Hatta arkadaşları yardım için gittiğinde onları yavaş yavaş öldüren bir kılıçtan darbe yediler. Moon bunları taht için göze alacak kadar kötü biri mi? Dizinin bana işlediği kadarıyla söyleyeyim. Hayır. Hayır öyle biri değil. Ya bir de Moon'a bana ihanet ettin, ailemden uzak kaldım, hepsi senin yüzünden falan dedirttiler. Ya sen gidip Eclipse'nin özrünü kabul ediyorsun. Hatta yani bunların hepsini boş verelim. Eclipse'nin bunu yapmasının sebebi kızının Moon tarafından öldürülmesini engellemekti. 8. Sihri yok etmek tek çözüm değildi. Sihri yok etmek için daha kötü bir bahane bulunamazdı bence. Aa, Mina'nın ordusu var, ne yapsak acaba? Yani mesela hepiniz hepiniz derken sihir yapabilen kişiler olan Moon, Eclipse, Marco ve Star'ı diyorum. Bir kere şu her şeyi yok eden sihirden yapın. O ordu zaten yıkım gücü bu kadar büyük olan bir büyüden 4 tane kaldırmaz. Ya da aynı Eclipse'nin dediği gibi Mina'yı ortadan kaldırırsınız. Yani mesela 3. sezonda Meteora sihirde o kadar usta biri değilken gözünden attığı ışınla Mina'yı yenmişti. Bunu tekrar kullanabilirdiniz. Ya da bölgedeki diğer devletlerden yardım isteyin. O kadar devlet var. Kimse bence Mina'nın ırkçılığını bölgede istemez ve yardıma koşarlardı. Sadece bunlar değil. Yani sihiri yok etmek demek yaşamlarını sihir sayesinde devam ettiren varlıkların hepsinin öleceği anlamına geliyor. Hekapoo, Romulus, Omni, Reynaldo, Sözlülük, değnek içindeki tüm o tatlı sihirler, yani hepsi öldü. Zaman Baba ve çarkı çeviren hamsterlar da öldüğünü düşünürsek zaman nasıl akacak? Yani böyle bir gerçeği ve beraberinde gelen devamlılık hatalarını kabul edip nasıl davranmamızı bekliyorlar bilmiyorum. Yani sadece sihiri yok etmek çok kolaya kaçılmış gibi hissettirdi. 9. Final bölümü hataları. Hilda'da hatırlarsanız intro övmüştüm. Yani burada dizinin final bölümü, bakın final bölümü, introyu değiştirmedikleri gibi özensizce hazırlanmış bir editle introyu kısaltmışlar.
Sadece diziyi yapanların final bölümü için özel bir intro hazırlamaya gerek duymayıp şovu ne kadar umursadıklarını değinmek istedim. Çünkü bir taraf yeni bir sezon geldiği için yeni bir intro kullanıyor. Ne bileyim, Amphib'de mesela önemli olaylar olacağı zaman kısa introyu kullanır. Burada sadece kısaltmışlar aynı introyu. Yani neyse, konuya dönelim. Final bölümündeki hatalardan ilki Eclipsa'nın Marco ve Star'ın beraber olduğunu anladığında
Are they?
demesi. Ama Star'ı en son gördüğündeki çok yakın bir zaman bu Tom'laydı. İnsan bir sorar değil mi? Ne oldu, ne yanlış gitti vesaire vesaire. Sen ne ara Marco ile çıkmaya başladın, Tom'la ne zaman ayrıldın? Bunların hiçbirini sormuyor. Tek dediği şey. Diğer bir takıldığım şey ise sihir boyutunda Puding Yeme'nin zihninin bulanmasını önlemesi. İyi tamam, hoş. Ya da neden finale kadar beklediniz? Yine mi sürpriz yapmak istediniz? Tebrikler. Yani en ufak fikrimizin olmadığı bir konuda bize sürpriz yaptınız. Tebrikler. Devam ediyorum. Star Tom'u sihir boyutunda görünce şaşırıyor ya. Yani 2 gün önce ayrıldığım birini bu kadar hızlı unutmam falan. Ya en azından bir kez sorsaydın Tom nerede diye. Yani Moon'un ihanetin üzerinden saatler geçmemiş hemen affediliyor. Tüm Mewni'ye Mineva ordusunu gönderip herkesin hayatını tehlikeye atıyor ama nope. Hemen affediliyor. Marco anlam veremediğim bize kitap olmadan sihir yapmayı öğreniyor. Hani sihir yapmak yıllarca ağır eğitim sonucu öğrenilen bir şeydi. Midora'nın kanatlarının çıkması bu ergenlikte olan bir durumdu. Yani İngilizce karşı olan puberty'ye kelime olup Mirrorbody'yi yapmıştınız. Midora nasıl bebekken Mirrorbody'ye girince çıkan kanatlara sahip oluyor? Yani ne oluyor? Dizinin devamlılığının ve dizinin evreninin kurallarının bir önemi yok mu artık? Mewni kuyusu ve dünya kuyusu arasındaki mesafe çok kısa. Yani neden önceki bölümlerde 2 saat yol gitmek zorunda kaldılar? Sormuyorum cevap var mı diye, olmadığını biliyoruz. Sihir yok edildikten sonra birçok karaktere gerçekten ne oldu bilmiyoruz. Sihir sayesinde yaşayanların değil, hani Kelly mesela ne oldu ona? Elimizdeki tek şey Ponyhead'in söyledikleri ve bunların gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Marco ve Star'ı bir daha göremeyecek olan Kelly şu an nasıl bir ruh halindedir? Ponyhead'in anlattığı gibi maceradan maceraya koşup mutlu mudur? Yoksa depresyonun dibine geri dönmüş müdür? Finaldeki patlama sonucu birleşen dünyalar, yaşanan kaos, yaratıklar insanları kovalıyor, herkes bağırıyor, çağırıyor. Hiçbir şey önemli değil. Önemli olan tek şey shipçilerin mutluluğu, Star'ın ve Marco'nun beraber olması. Bu herkesin her zaman istediği şeydi değil mi? Evet, yani hikaye tarafında gözüme takılan kısımlar bu kadardı. Yani hikaye kısmından sonunda çıkabildik. Karakterlere gelecek olursak orada bol bol eksi bulabileceğiz. Neredeyse hepsi yaptıkları ve söyledikleri çelişiyor. Aralarındaki ilişkiler, konuşmalar bazen izlemesi keyifli bir yapıda. Elinde renkli karakterlerin var ama sen onları ship dramaları için kullanıp duruyorsun. Dizinin dünyası için yorumum aynı. Beni üzen olay da bu aslında. Star'ın hem karakter hem hikaye hem de dünya işlenişi açısından hazır bir lore'u var ama kullanmadılar. Tek yaptıkları şey ship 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 draması ve bomboş fillerlar. Başka bir şey yok. Animasyon tarzı için 3. sezon videosunda söylediğimi tekrarlayacağım. Standart bir animasyon. Fazla bir şey demeye gerek yok. Özetle Star'ın 4. sezonu devamlılık hatasını fazlaca bulunduran, kötü yazılmış ve işlenmiş bir hikaye, karakterlerini sadece hayranları oynayan ve filler bölümlerinde harcayan bir yapıya, kötü bir dünya tasarımına ve standart bir animasyona sahip.
Ben bu yüzden kendisine lanetli madalyaya layık görüyorum. Peki, sonunda Star incelemesini tamamlayabildik ama Star'la işimiz bitmiş değil. Birkaç video üzerinde çalışıyorum Star'la ilgili. Fazla detay vermeyeceğim, sürprizi kaçırmak istemiyorum. Şimdilik bu diziyle ya da bu sezonla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda konuşabiliriz. Beğenenler neden beğendiklerini, beğenmeyenler neden beğenmediklerini yazarlarsa güzelce tartışabiliriz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere.